Şimdi biz Cumhurbaşkanımızı evinden uğurladık. Ben il sınırına kadar takip ettim. Şimdi devlet usulüdür. Cumhurbaşkanı o ilde bulunuyorsa peşi sıra bulunacağız. Trabzon'a giderken il sınırına kadar gittim. Tam İyidere tünellerini geçerken meğer bizden bir iki dakika önce İyidere tünelinin içinde bir beton mikseri kaza yapmış. Ve beton mikserini sağ şeride çekmişler. Yolda bizim trafik ekibimizde o beton mikserinin tünelin içinde bozulduğunu fark etmiş. Belki bir dakika, iki dakika evvelidir. Trafikteki arkadaşlar oraya ulaşmışlar. Mikserin önüne park etmişler. Çünkü çok yağış vardı yani göz gözü görmüyordu giderken. Bütün ışıklarını yakmışlar. Yetmemiş, oradaki görevli arkadaş belki bir yüz metre de öne gelip elinde hem fenerle hem telefon ışığıyla trafik akışını durdurup tek şeride ve yana düşürmüştü. Tabii o, o konvoy bir hızla geliyor ve birçok araç geliyor. Ben birkaç araç peşi sıra gelirken onu görünce eyvah dedim, çok büyük bir şeyden kurtulmuşuz yani bir e, kazadan kurtulmuşuz. Sonra arkadaşlara talimat verdim. O iki personelimizin kim olduğunu tespit edin. Onlara başarı belgesi yazdım. Çünkü çok önemli bir sorumluluk, e, aidiyet meselesidir. Bu hakikaten e, görev ve sorumluluğun ne kadar önemli olduğunun göstergesidir. Arkadaşlarımız olağanüstü dikkatle işlerini yaptılar. Özellikle güvenlik personeli arkadaşlarımız. Neredeyse programın her günü yağışlıydı. Ve bu yağışta e, görev yerlerinde dikkatlerini yitirmediler. Ve biz çok ciddi bir e, şeyi de atlatmış olduk. Yani bir kaza ihtimalini, ağır bir kaza ihtimalini de atlatmış olduk. Hakikaten o arkadaşlarımız orada e, görevlerini dikkatle yapmasalar, içeride konvoydan döndükten sonra beton mikseriyle karşı karşıya gelecekti. E, bu konvoyun tamamı.
Olasılık var.
Kaç yıllık memursun?
on dokuz yıl
Maşallah. Sana da teşekkür ederiz. Sağ olasın. Gel bir de toplu alalım.
Tamam.
Hadi gel çay içelim.
Evet, çekiyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olasın. Allah razı olsun.